Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere İzmir Çeşme'den ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri üç K Tekel Bayi'nden seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahiplerimiz Sayın Feray Karadağlı ve eşi Hakan Karadağlı bulunmakta. Uzun yıllar bu sektörde başarılı hizmetleriyle şu an sektöre yön veriyorlar. Bakalım bu minik ama kaliteli işletmede verilen hizmetler, sektöre olan katkıları, tercih edilme sebepleriyle ilgili bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Bu yoğunluğun içerisinde bizlere zaman ayırdınız ve değerli bilgilerinizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Çok çok teşekkür ederiz. Şimdi üç K Tekel Bayi olarak yıllardır burada verdiğiniz hizmetlerle şu an sektörde herkesin bildiği, tanıdığı, tercih ettiği iyi bir işletme ve işletmecilik yapmaktasınız.
Rica ederim.
Ben burada verilen hizmetler, ürün yelpazeniz, kaliteli hizmetlerinizle ilgili bütün bilgileri alacağım ama öncelikle değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtmak adına sormak istiyorum. Ve izin verirseniz Feray Hanım'la başlamak istiyorum. Sayın Feray Karadağlı kimdir? Bu sektöre başlayışınız ne zaman ve nasıl oldu efendim?
Feray Karadağlı, bin dokuz yüz yetmiş altı Amasya doğumluyum. on yıldır bu sektördeyim.
iki bin yedi yılı itibariyle sektöre giriş yaptınız.
Evet.
Eşinizle beraber girdiniz. İyi ki de girdiniz.
Evet, birlikte.
Son derece başarılı bir çalışma. Sizleri tekrar tekrar kutlamak istiyorum. Sayın Hakan Karadağlı, sizi de biraz tanıyabilir miyiz lütfen?
Teşekkür ederim.
Hakan Karadağlı, İzmir doğumluyum. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında doğum tarihim.
Hı hı.
on senedir bu işi yapmaktayız.
Aslen Çeşmelisiniz. Siz de on yıldır eşinizle birlikte el ele verip küçük ama son derece şirin ve kaliteli bir işletmeyi yıllardır sürdürmeye devam ediyorsunuz.
Aslen Çeşmeliyiz.
on yıldır başarılı hizmetlerle şu an bölgede en iyilerden birisiniz. Ben burada verilen hizmetleri açmadan önce biraz konumdan söz etmek istiyorum.
İnşallah.
Toplam kaç metrekarelik bir alandır burası?
yedi metrekare.
yedi metrekare bir alan ve siz eşinizle birlikte çalışmaktasınız.
Evet.
Ekstradan sizlerle birlikte çalışan bir kadroya ihtiyaç duymuyorsunuz.
Yok, yok.
Burada verilen hizmetleri biraz açalım mı efendim? Tekel'in her türlü ürünüyle birlikte, alkollü ve alkolsüz içeceklerimizle birlikte gelen konuklarınıza neler sunabiliyorsunuz?
Tekel'in her türlü ürünlerini, alkollü ve alkolsüz tüm içecekleri, dondurmamız, şans oyunlarımız, çerezimizle hizmet vermekteyiz.
Evet. Şimdi tekel ürünlerinin tamamı burada olabildiği gibi, biraz evvel sizin de söylediğiniz gibi alkollü ve alkolsüz içeceklerimiz, dondurmamız ve buna benzer özellikle çocukları ilgilendirebilecek tatlı, sakız, dondurmanın yanı sıra birçok e, çocukları da mutlu edebilecek ürünlerle birlikte bizde aynı zamanda şans oyunları da var.
Evet. Gıda ürünlerimiz.
Her türlü şans oyununun da oynandığı bir işletmecilik yapıyorsunuz.
Evet.
Doğru.
Ben biraz ürünlere değinmek istiyorum. Oldukça geniş bir ürün yelpazesiyle hareket ediyorsunuz.
Tabii ki.
Genelde ürünler nerelerden temin edilir, alırken nelere dikkat edilir efendim?
Genelde distribü-, distribütörlerden, bayilerden, e, ve kesinlikle markalı ürünler satmaya dikkat ediyoruz.
Çünkü birebir müşterilerimizi memnun etmek istiyoruz.
Kesinlikle marka ve özellikle insan sağlığına zarar vermeyecek ürünler olması, orijinal olması olmazsa olmazlarımız.
Evet. Kesinlikle evet. Aynen.
Çok olumsuz şeyler yaşanıyor. Türkiye'de maalesef merdiven altı ürünlerin piyasada çok lüks işletmelerde bile satılabildiğini görebiliyoruz maalesef.
Evet, evet, aynen. Aynen.
Ama siz bu konuda son derece hassas davrandığınızı görüyorum.
Kesinlikle bayi dışında alışveriş yapmıyoruz.
Harikasınız.
Müşterilerimiz de çok memnun olduğuna inanıyoruz.
Efendim size gelen konuklarımız nerelerden gelmekte ve bu hizmet nerelere kadar ulaşabiliyor?
Türkiye'nin her yerinden, yurt dışından da müşterilerimiz var.
Sadece Çeşme ile sınırlı değil. Çeşme Turizm Cenneti, Türkiye'nin seksen bir ilinden gelen konuklarımızı burada ağırlayabildiğiniz gibi yine dünyanın birçok noktasından gelen misafirlerimize de hizmet verebiliyorsunuz.
Değil, değil.
Tabii.
Ve talepler doğrultusunda yakın çevrenin tamamına ürünü bizzat kendiniz götürebildiğiniz gibi yine kargonun özellikle
Evet.
Ulaşılabildiği
ulaşabileceği her noktaya ürünü de gönderebilmektesiniz.
Aynen.
Şimdi böyle bir talep gelirse değerli izleyicilerimizden sizlere nerelerden ve nasıl ulaşacaklar efendim izleyicilerimiz?
Bize e-mail adreslerimizden ulaşabilirler. Her türlü reklamlarımız üç K Tekel olarak var.
Paylaşalım lütfen.
Dergilerden, Çeşme'ye ait dergilerden bulabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Travel'de var.
Telefon numaralarınız, telefon numaralarınız, web siteleriniz, mail adresleriniz gibi adreslerden sizlere ulaşabilirler.
Evet, evet. Tabii ki.
Özellikle sosyal medya sayfalarından ulaştıklarında verdiğiniz hizmetle ilgili detay bilgilere ve görsellere
Aynen.
hepsini
ulaşabilecekleri gibi iletişim adresi, telefon numaralarınız da oradan ulaşabilecek değerli izleyicilerimiz.
Hepsi bulunmaktadır, mevcut.
Şimdi sektörün en iyisisiniz dedik. Yılların tecrübesi, deneyimi ve bugün on yılın tecrübesiyle bu sektörde en iyilerden birisiniz. Ben biraz ileriye yönelik plan projelere de değinmek istiyorum. Özellikle önümüzdeki yıllarla ilgili projeler neler neler yapmayı planlıyorsunuz efendim?
Vallahi daha iyi hizmet vermeyi düşünüyoruz. İşletmemizi büyütmeyi düşünüyoruz. Allah izin verirse.
Zaman içerisinde belki daha fazla insana hitap etmek, bünyenizde insan çalıştırmak gibi projeleriniz var ama anladığım kadarıyla önceliğiniz kaliteden ödün vermeden bu hizmeti devam ettirmek diyebiliriz.
Yani, Evet. Yani. Tabii. Aynen, aynen.
Sizi sektörde en iyi yapan özellikleri aslında hanımefendi biraz evvel çok kısa özetledi. Kaliteli ürün kullanmak, verdiği hizmetin ürünün arkasında durmak, taahhütleri zamanında yerine getirmek gibi özellikleriniz var.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ama bunların içerisinde olmazsa olmazlardan bir tanesi de müşteri memnuniyeti.
Müşteri memnuniyeti.
Şu an bizi izleyen izleyicilerimizin içerisinde on yıldır sizleri tanıyan, sizlerden hizmet alan, almaya devam eden birçok değerli müşteriniz de var. Ki onlar sizden duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü oluşturuyorlar. Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
Bizi tercih ettikleri için hepsine teşekkür ediyoruz ve en iyi şekilde hizmet vermeye devam edeceğiz.
Onları burada tekrar tekrar görmek, onlara hizmet vermek biliyorum sizleri mutlu edecektir. Sizden de bir teşekkür mesajı alabilir miyim?
bütün müşterilerimize teşekkür ediyoruz. Her zaman onları tekrar bekliyoruz.
Efendim bizlere zaman ayırdınız, değerli bilgilerinizi bizlerle paylaştınız. Aslında burada verilen hizmeti bu kadar kısa sürede değerli izleyicilerimize aktarabilme şansımız maalesef yok. Ancak bize bu kıymetli zamanı ayırdığınız için ben sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Rica ediyoruz. Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınız daim olsun diyorum. Bizlere ayırdığınız zaman için sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. İzmir Çeşme'den ve sektörünün en iyisi üç K Tekel Bayi'nden sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.